Selamünaleyküm arkadaşlar. dört Nisan iki bin yirmi bir Pazar günü köyümüzün imamına sokaklarımızı gezdiriyoruz. Köyümüzü tanıtıyoruz. Kendisi şu an çok memnun. Allah razı olsun. Ee, bizden de memnun, köyden de memnun. Ee, köyümüzü de beğenmiş. Zaten bir önceki birkaç video önce e, hocamız belirtmişti zaten kendisi. Bugün çok sıcak hava. Biraz esiyor ama sıcak gerçekten. Şöyle Temmuz'un ortasındaki etkiliği gösteriyor. Ya belki üzerimizde mont olduğu için de olabilir, değil mi hocam? Şimdi Sığır Yolu Mahallesi'ne doğru gidiyoruz hocamızla. Geziyoruz. Birazdan şurada bir küçük bir muhabbet edelim. Köyle ilgili hocamıza birkaç soru soracağım. Hazırlıksız ama olsun. Önemli olan bir şeye hazırlanmadan içten cevaplamak. Evet hocam. Şu an karanlık çıkıyor hocam. Bakayım böyle. Yüzün net çıksın ki daha iyi olur. Şuraya geçelim mi hocam?
Geçelim kardeşim.
Daha iyi olur. Yüzün karanlık çıkıyor çünkü. Karanlık çıkmasın. Şöyle sen bu tarafta dur hocam. Evet. Evet hocam. Bir haftadır yaklaşık köyümüzdesin. Bir haftada köyümüzle ilgili düşüncelerini aktarır mısın?
Vallahi evet, bir haftadır buradayım, doğrudur. Güzel yani açıkçası, yani bizim toplumumuz hani farklı bir şeyde değil. Zaten Mardin'den Diyarbakır'a ben geldim. Hani insanlar az çok da olsa hani biraz şive farklılığı, belki dil farklılığı olabilir ama hani gerçekten bizim doğunun insanı her zaman sıcaklığını hissettiriyor.
Evet, hoş geldin.
Hiç kimse böyle kendi aileleriymiş gibi çok şükür. Yani Allah hepsinden razı olsun davranıyorlar.
Amin inşallah.
Güzel yani şu an çok şükür sıkıntı yok. İnsanlar çalışıyor, ekmeğinin peşinde.
Evet.
Herkes bir maşallah rızkının peşinde. Öyle güzel, şu anlık güzel gidiyor.
Memnun musun peki hocam?
Vallahi şu anlık memnunum, çok güzel yani.
Evet, inşallah e, bu memnunluğu, memnunluğun devam eder inşallah.
İnşallah kardeşim.
Evet, şimdi hocamız da Fazla sıkıştırmayalım. Ee, değil mi hocam?
Sen bilirsin.
Yani fazla sıkıştırmamak lazım. Köyümüzün yeni imamı. Yenge. Heh.
Hoş geldin. Allah razı olsun inşallah.
Hani dün konuşmuştuk ya, zayıf.
He.
Şık Saat amcam demiştim.
He.
Hanımı.
He.
Evet. Evet, hocamızla devam ediyoruz. Köyü gezdiriyorum, mahalleleri. Tanısın diye, evet. Bu nenemgilin evi benim. Evet, nenemgilin evinin oradan geçtik. Şimdi dere yatağına ineceğiz. Bastamgilin oradan. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımızı da paylaşırsanız köye gelemeyen, köyü seven insanlar videoyu izleyip köy hakkında bilgiler, köy hasretini giderebilir. Çok zor değil. Ee, bir üyelik falan istemiyor. YouTube kanalıma girdikten sonra ismimin altında abone ol diye kırmızı yazı var. Onu tıklamanız yeterli. Şimdiden katılımlarınız için çok çok teşekkür ediyorum.
İstediğimiz bir konser.
İlerleyen zamanlarda inşallah iş e, çalışırken de e, köyde yaptığımız işleri çekip atacağız. Şu an pek fazla işimiz olmadığı için havalar bir yağmurlu, e, bir bozuk. Yani her iş yapılmıyor şu an. O sebepten e, bu konularda fazla bir öncülük edemiyoruz. Fakat ilerleyen dönemde yaklaşık bir ay sonra Ramazan ayında inşallah e, şey yaptığımız işleri bunlarda e, çekim yaparak e, az da olsa köyümüze gelemeyen köylülerimiz ve köy hayatını seven e, değerli insanlar izleyerek hasret giderebilir. Şimdiden teşekkür ederim hepinize. Allah'a emanet olun. Hayırlı, sağlıklı bir gün dilerim. Şöyle son kez derenin suyunu da göstereyim size. Halen çok güzel bir şekilde gelmekte. Bana çok mutluluk veriyor bu. Ee, bu suyun bu şekil olması. Bu su yolunu daha iyi temizleyip e, gözeden bu şekilde dere yatağından getirerek yazında bu suyu kullanabiliriz bu şekilde. İnşallah ilerleyen dönemlerde bunlar da olur. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.